Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Beyoğlu. Yanımda erkek arkadaşım Melih Yıldırım var. Şimdi sizleri gizliden, özelden arayacağız. İşletelim mi yoksa dümdüz gitmesin bence.
Bu bence biliyorlar diye biliyorum ya.
Ya biliyorlar zaten, bilerek atıyorlar.
Şöyle WhatsApp kanalımıza mesaj attık, dedik ki arkadaşlar Instagram'dan bize numaralarınızı atın, biz de sizi özel numaradan arayacağız. Onlar da bize hemen Instagram'dan yazdılar. Şu anda bir sürü numara doldu. Yani haberleri var açıkçası, işletemeyeceğiz onları. Belki düşmanımız telefon numarasını vermiştir bize. Ulaşacağımızı gerçekten hiç bilmiyoruz. Biraz da gerginlik var açıkçası.
Neden?
Ya hiç sevmediğim falan söylerlerse?
Ay onlar benim <laughs> yesin.
<laughs> Birinden başlayalım bence.
Başlayalım. Bence şey yapalım ama. Yani işletmeli girelim.
O zaman ilk numarayla görüşürüz. Ben burnumu kapatayım ben.
Reddetti.
E niye o zaman verdiniz numaranızı?
E ablam evet.
E ablası.
E ablam niye verdin?
<laughs> Abla bitti mi?
Abla bitti.
Ben var ya, benim Melih Yıldırım ya da Sıla Beyoğlu arayacak. Benim elim ayağım titrer.
Açarım bu arada. Azra diye biri var.
<laughs> Geliyor.
Geliyor.
Alo.
Alo.
Alo merhabalar. Merhaba.
Alo.
Kiminle görüşüyorum?
Of. <laughs> Of deyip kapattı.
Bir şey söyleyeyim, inanmadı lan. Bir daha arayalım bunu. Bir daha bir daha.
Ve bu şey Azra, bu bizim fandomdan biri.
Hadi ya. Azra dur. Şimdi söyleyeceğiz sana bizim olduğumuzu. Azra anladın da çaktırmıyorsun.
E zaten. Kız Azra. Azra?
Azra biziz biz. Azra yapma.
Kayıt alıyor şu an.
Azra ayıptır. Bak o kadar seninle sohbet etmek için aradık seni biz. <laughs>
Alo.
Alo.
Kimsiniz?
Siz kimsiniz?
Ya bu numarayı aradılar da şimdi.
E, telefon numaranızı bize Instagram'dan <laughs> gönderdiniz.
Evet, biz YouTube videosu çekiyorduk da.
Valla ben bilmiyorum, bu kızımın telefonu. Benim hiç haberim yok yani. Telefon çalıyor dedi anne dedi. Ben de aldım telefonu çocuktan.
Aa, o zaman bir yanlış anlaşılma oldu. Kusura bakmayın.
Benim kızım mı göndermiş numarayı?
Evet, Instagram üzerinden numara gönderildi bize. Biz de YouTube videosu çekiyorduk.
Alo.
Alo?
Alo Sıla abla.
Efendim ablam?
Özür dilerim. Ben korktum.
Ben de korktum.
<laughs> Azra aklımızı aldın bu arada.
<laughs> Ablam ne yapıyorsun? Alo?
Alo.
Nasılsın Azra?
İyiyim Sıla abla.
Ben de iyiyim, sağ ol.
Oldu o zaman. <laughs> Oldu o zaman Azra, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya Azra Allah aşkına ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi? Annesi telefon aldı, yemin ediyorum kork.
Benim o kalbim ağzımda attı.
<laughs> Dedim ki biz yanlış bir şey mi yapıyoruz şu an? Aklım çıktı. İyi ki numaradan da böyle olmasını hiç asla beklemiyorum.
Bunlar da açım.
Evet ya, naz yapıyorlar.
Telefon çalıyor, benim anksiyetem artıyor.
Evet benim de. Çok geriliyorum. Neden gerildi?
Bayılacağım şimdi.
Annesi çıkmasın ne olur, çok korktum.
Gerçekten ya.
Alo.
E, merhabalar, ben sipariş vermiştim de hala gelmedi.
Melih abi.
Abi! <laughs>
Ne haber?
Sıla abla nasılsın?
İyiyim ablam, sen nasılsın?
İyi Allah şükür olsun.
Alo.
Alo Sıla abla nasılsınız?
İyiyim ablacığım, sen nasılsın?
İyiyim abla, beni gerçekten çok mutlu ettin.
Ay kıyamam. Nasılsın? Oy, neredesin? Yani hangi şehirdesin?
Abla ben İstanbul'dayım.
Wow. Güzel. Büyük şehirdesin.
Hı hı.
İsmin ne?
Azra.
Azra, tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de Sıla abla çok teşekkür ederim beni aradığınız için.
Rica ederim, ne demek? Oy senin naifliğini yerim ben. Ama ablam, var mı istediğin bir şey?
Yok ablacığım, çok teşekkür ediyorum
Ya
Seni çok seviyorum.
beni aradığınız için.
Görüşürüz Azra.
Melih abiyle sizin sizi çok seviyorum.
biz de seni ya kurban olurum, ben de senin başarılarının devamını diliyorum.
Başarınızın devamını diliyorum.
Okullar da açılıyor. Umarım hayatta istediğin yerlere gelirsin. Her zaman
İnşallah.
Çok teşekkür ederim Melih abi.
arkandayız.
Öpüyorum kocaman. Dikkatli ol.
Ya
Görüşürüz abla.
Görüşürüz.
o çok duygusal yaptı beni bu ya.
Ay evet, beni de.
Allah'ım sana kurban olurum. Duyuyor mu beni?
<laughs> Kapattık.
<laughs>
Aşkım bir şey söyleyeceğim ama duygudan duyguya giriyoruz biz şimdi. Az önce korkuyorduk.
Çok güzeldi bu ya.
Evet.
Hadi devam.
Ah çalıyor bu da.
Çalıyor bu da. Alo.
Alo.
Ee, bizim yemek siparişimiz vardı da henüz gelmedi. Alo.
Melih abi sen misin?
Yok, ben hamburgerciyim.
Cidden mi?
<laughs> Evet.
Ne haber?
<laughs>
Aşkım nasılsın?
İyiyim abla, sen nasılsın?
İyiyim ben de. İsmin ne?
Betül.
Betül. Ee, yarın okullar açılıyor. Ne düşünüyorsun?
Çocuğun sorduğu soruya bak.
Ya heyecanlıyım ama korkuyorum sınavlardan.
Aa, sınavlar hemen gelmiyor ama e, çalışırsan korkacak bir şeyin olmaz bence Betül.
Teşekkür ederim.
Bizi ne zamandır takip ediyorsun Betül?
Abla aslında ben bayağıdır takip ediyorum ama benim e, bir sürü hesabım kapandığı için şu an bir senedir takip ediyorum.
Kıyamam. Evet gördüm, Nisan'da mesaj atmışsın bana.
Evet abla.
Ay kıyamam, çok tatlısın.
Teşekkür ederim. Şu an çok, e, hiç fark edeceğinizi düşünmüyordum.
Vallahi şansın yaver gitti. <laughs>
Elim ayağım titriyor.
Kıyamam, sakin ol.
Ya kurban olurum. Nerede yaşıyorsun? Ha, Düzce mi?
Düzce dedi ya.
Aa,
Heyecanlandım, ben daha fazla heyecanlandım.
Betül, benden başka bir istediğin bir şey var mı bizden?
İstediğim bir şey yok ama YouTube'a çıkacak mıyım?
Evet.
Evet.
Eğer istersen.
İstemiyorsan çıkarmayız.
İstiyorum.
Tamam ablam.
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Evet. Teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkür ederiz Betül.
Ben teşekkür ederim.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya Betül ya.
Ay.
İyice. Betül'ü dinleyip şu kanala bir abone olun, Sıla'nın kanalına da.
Çok tatlılar ya bunlar.
Ya Melisa aç şu telefonu artık.
Melisa. Alo, Melisa. Neden beni fakelediniz? Görüldü yedim ya. Gerçek hayatta görüldü yemeklerinden bir şey varmış.
Sen ver bakayım, ben konuşacağım şimdi.
Sen <laughs> aynı numarayı mı?
Aynı numarayım.
Melisa. Arkadaşlar açmayacaksanız neden telefon numaranızı gönderdiniz?
Cevap verip cevap ver şimdi.
Cevap verin hemen.
<laughs> Ya alo, bak hakkını yediniz başkalarının.
Boş ver.
Alo. İyi de niye ses vermiyorsun kızım? Telefon numaranı gönderiyorsun. Alo. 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 Başkasının hakkını yediğin için inşallah senden çıkmaz. Kapattım. <laughs> Kapattım yüzüne.
Alo.
Alo.
Fatma ile mi görüşüyorum şu an?
Kimle?
Fatma ile mi görüşüyorum şu an?
Fatma kim?
Kimle görüşüyorum ben şu an?
Sıla abla sen misin?
Hayır.
O zaman siz kimsiniz?
Sen kimsin?
Ben Esma, Fatma annem de siz kimsiniz?
Ben, ben de benim, sen kimsin?
Yok ya Sıla abla.
Senin adın ne bakayım?
Esma.
Esma, ben seni sevgilimin Instagram D M'inde gördüm.
Ama ya.
Esma.
Ama
Aa.
Ah, ne oldu Esma? Ne oldu? Sevgi, sevgilimin sesini mi duydun?
Evet.
<laughs> Esma nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyiz biz de. Ben Sıla Beyoğlu, yanındaki de Melih Yıldırım.
<laughs> Merhaba.
Biliyorum. Ama hiç beklemiyordum.
Biliyorsun. Piyango sana vurdu diyelim.
<laughs>
<laughs> Kaç, ne zamandır bizi takip ediyorsun?
Bayağı takip ediyorum. Ben en başta Melih abiyi takip ediyordum.
Hı hı.
Sonra sevgili olduğunuzda ben ikinizi de takip etmeye başladım.
Aa, o zaman vereyim Melih'le konuşun.
Alo.
Efendim Melih abi.
Ne yapıyorsun canım?
İyiyim, siz?
İyiyiz biz de, ne yapalım, öyle dedik, sizi arayalım, birazcık sesinizi duyalım.
Ay.
<laughs> Ya sen okula ne zaman başlayacaksın bakayım?
Efendim?
Sen okula ne zaman başlayacaksın bakayım?
Ee, bir hafta kaldım.
Okuluna git ha. Tamam mı? Okuluna gitmemezlik yapma.
Tamam. Tamam.
Akşamları da üstünü ört uyurken. Ee, erkenden de uyu.
Tamam.
Tamam mı? Evdekilere de selam söyle. Biz gidiyoruz.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Sen konuş. Ben nedense çok heyecanlanıyorum ya.
Beni çok geriyor. Beni de çok geriyor ama.
Roblox oynuyormuşsun. <laughs> Borcun vardı. Merhaba ben de. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, biz Roblox'tan arıyoruz da Roblox oynuyormuşsunuz ve e, devlete borcunuz var.
Melih abi sen misin?
Sesten kaybediyorsun ya.
Ya of ya, şaka yapacaktım.
Melih abi.
Al Sıla ablanı veriyorum.
Sıla abla.
Ablam nasılsın?
<laughs> Ablam.
İyiyim abla, sen nasılsın?
İyiyim ben de. İsmin ne?
Tuğba.
Tuğba aşkım nerede yaşıyorsun?
Tuğba.
Gemlik'te.
Gemlik'te.
Orası neresi kız?
Bursa'da olan bir yer.
He, biliyorum biliyorum.
Gemlik Belediyesi diye bir şey vardı sanki.
Evet evet, oradan hatırladım gibi, evet biliyorum. Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, sizin sesinizi duyduk daha iyi olduk vallahi gerçekten.
İyiyiz biz de. Tam olarak.
Sıla abla, Melih abi hayalimdi.
Ya
Aradım cidden.
Gerçekten.
ya kurban oluruz. Kardeşin var mı senin?
Var. Üç kız kardeşiz.
Aa.
Aa, şu an kim var evde?
Evde annem var sadece.
He, ne yediniz bu akşam? <laughs> Ne konuşulur ki? Ne yediniz bu akşam?
Yemekte ne vardı?
Mantı.
Aa!
Ay canım çekti şu an.
Neydi bu kızın adı bakayım? Ne bu kızın adı?
Adı neydi? Betül müydü?
Adın neydi?
Tuğba.
Tuğba, acıktım ama ya.
Acıkma Melih abi. Siz yersiniz zaten.
Biz zaten hep yemek yiyoruz. Peki bir şey söyleyeceğim. Hiç benim kahvemi denedin mi?
Söyle. Denedim.
Nasıl oldu Allah aşkına söyle duysunlar.
Çok güzeldi.
Tebrik ederim.
Herkes denesin değil mi?
Denesin denesin net.
Bence de denesin.
Melih abinin tarifleri aşırı.
Tuğba!
Ne? Ne?
Tarifleri.
Her zaman çok iyidir tariflerim, doğrudur. Ee, peki.
YouTube kanalında söylemek istediğim bir şey var mı şu an YouTube videosuna?
Herkes abone olmayı unutmasın. Like atmayı unutmayın.
Kesinlikle. Kesinlikle yorumlara da yazın. Bu videonun ikincisi gelsin mi, değil mi? Gelsin bence.
Evet.
O zaman teşekkür ederiz Tuğba. <laughs> Seni çok seviyoruz.
Rica ederim.
Kendine çok dikkat et. Ablanla kardeşlerine, annene hepsine selam söyle. Görüşürüz.
Aleyküm selam. Bye bye.
Bye bye.
Bye. Ya çok tatlılar Allah'ım ya Rabbim.
Bu çok tatlıydı gerçekten.
Hepsi ayrı ayrı tatlı ya. Kurban olurum.
Kesinlikle.
Bu arada üstündeki yeşil yakışmış mı bana? Ben çok beğeniyorum böyle.
İkimiz de yeşil yeşil olmuş.
Yeşil yeşil olduk bu arada, evet.
Alo.
Alo.
Sence bana yakış- yeşil yakışıyor mu?
Ha?
Sence bana yeşil yakışıyor mu?
Her şey yakışır sana Allah.
Ay!
Wow.
Kız nereden anladın?
Anladım ama ben şimdi gönderdim.
<laughs> Çok mantıklı. Ee, ismin ne?
Aybüke.
Aybike. Nasılsın Aybike?
İyiyim.
Sağ ol, ben de iyiyim.
<laughs>
E, yarın okullar açılıyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee, özel okula gitmediğim için yarın açılmıyor.
Ne zaman açılıyor bu okullar ya?
Aybike!
Efendim?
Niye konuşmuyor kız? Ağzından iple kelime, cımbızla kelime seçiyoruz. Sen bizi nerede, ne zamandan beri takip ediyorsun?
Yani bir sene olmuştur.
Wow.
Wow!
Sıla YouTube kanalı açtığından beri.
Sıla YouTube kanalı açtığından beri.
Kurban olurum sana ben.
Wow. Yani Sıla iki yıldır YouTube kanalı açtığına göre iki yıldır takip ediyorsun.
Hiç bilmiyorum galiba.
Vay be.
Vay be. Sevgilin var mı kız?
Hayır.
Aferin.
<laughs>
Yasaklıyorum sana sevgilini.
<laughs>
<laughs> O zaman biz kaçtık.
Bay bay.
Ben bu kadar samimiyetsiz mi olacaktık? <laughs>
Üzüldüm ama ben yani böyle bay bay diye demene.
Ama heyecanlandım biraz o yüzden.
Tamam gör. Tamam tamam. Hor görüyorum onları.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay. Ben de yüzümü kapatırım. <laughs> Evet, sıradaki kişi. Şeydi, Roblox şakası. <laughs> Yani. Ben çok heyecanlanıyorum böyle çalınca bu telefon ha.
Ben de. Alo, alo.
Alo. Merhaba, kiminle görüşüyorum?
Ben kimle görüşüyorum?
Ben ilk sordum. Cevabımı alırsan sevinirim.
Numaranızı atmışsınız, ondan aradık.
He.
<laughs> Evet. Nerede yaşıyorsun?
Nerede yaşıyorum? Ee, İzmir'de yaşıyorum.
Buradasın yani.
Biz de İzmir'deyiz.
Evet, biliyorum İzmir'de olduğunuzu.
Ha.
E, sen o zaman bizi tanıyorsun. Bizim kim olduğumuzu sormana gerek yok.
Evet, sizi tanıyorum ama arayınca şaşırdım yani arayacağınızı beklemiyordum.
Bizi ne...
E numaranı attın.
Yani o kadar e, kişi atar belki görmezsiniz diye düşündüm.
Mantıklı. Ay.
Sizi hiç sevmiyorum. Bana çok yapmacık geliyorsunuz. Özellikle Sıla.
Ne alaka?
Sıla sana göre değil bence Melih. Yani yok, bir, bir, bir şey var aranızda, belli oluyor.
Ne var? Ne gibi bir şey var?
Ne gibi bir şey varmış bizde?
Ya özellikle Sıla'da.
Ne varmış bende?
Yapmacıklık var.
E, pardon, buna sen mi karar veriyorsun?
Evet, ben karar veriyorum.
Sen
E, sen kimsin? Keyfim ve kahyamın kralı mısın?
Yani ben e, bir izleyen olarak aranızdaki hiçbir şekilde uyum olduğuna inanmıyorum. Sıla'nın hareketlerinin yapmacıklanlığı bana çok gereksiz geliyor.
E, çok bence boş yapıyorsun şu an. Yani sırf videoya çıkmak için mi yaptın bunu?
sen bizi sen bizi takip ediyor musun peki?
Yani önüme e, düşüyorsunuz.
Ee, biz bas
Melih'i severek takip ediyorum aslında. Daha önceden
şöyle
O zaman sen, o zaman sen bir
ediyordum Gülşah'ın
bir dakika bir dakika.
saniye işler değişir.
ama
Sen, sen Melih'e mi yürüyorsun şu an?
ister yorum ister bilmem, zaten aranızdaki şey bence çok saçma.
Bir şey soracağım. Sen kimsin?
Benim kim olduğum şu an çok da önemli değil bence.
İzmir'de nerede yaşadığını söylesene bir sen. Sen bir sö- söylesene bir İzmir'de nerede yaşadığını.
Efendim? İstiyorsanız sizinle buluşabilirim.
Aa, buluşalım biz seninle.
Evet evet buluşalım. Ben sana birazcık e, haddini bildireyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya kızım kimsin sen ya?
Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın peki?
Evet Sıla, farkındayım. Seninle konuşuyorum şu an. Bana da oyun oynamana gerek yok yani, kasma. Evet.
Oğlum kızım sen kimsin lan bize bu şekilde konuşuyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Tek tokatlık canım var vallahi, o kadar saçma sapan.
Sıla'cığım çok iticisin. Lütfen şu hareketlerini biraz değiş.
Kapatıyoruz. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar böyle Allah aşkına. Arkadaşlar böyle vallahi bak telefon numaranızı sanki bilerek veriyormuşsunuz gibi hissediyorum. Hani böyle tamamen insanın huzurunu kaçırmak ve şey yapmak için. Ama sağ olsun ki benim sevgilim her zaman bir numara, her zaman kalite. Hiç üzülme, hiç moralini bozma. Ben senin her zaman arkandayım dağ gibi.
Ama hiç konuşamadım bile. Ağzım böyle kilitlendi. Esip gürleyen kız hemen böyle gidiyor, kayboluyor böyle olunca.
Olsun aşkım. Olsun. Aşkım saçmalama, <laughs> ağlama sakın, manyak mısın? Ağlama ya. Aşkım ne olur ağlama. O şey kıskanç diye öyle yapıyor valla.
Kıskanç zaten belli.
Kıskanç. Senin olduğun yerde kimse olamaz. Melih Yıldırım'ın eşisin, lütfen ağlama. Tamam, o zaman devam edelim diğer tatlışlardan.
Devam edelim.
İnşallah bir daha böyle bir insan denk gelmez.
Ay içim daraldı yemin ediyorum ya.
Alo, merhaba.
Alo.
Merhabalar.
Abi cidden.
Yo, biz değiliz.
Hiç aklımın ucundan geçmiyordu, şimdi mesaj attı.
Melih sen kimle konuşuyorsun?
Ya alo. Alo.
Abla.
Şey arkadaşım.
Sen bir sen sen kimsin?
Merhaba, sesim geliyor mu?
Geliyor.
<laughs> Çok mutlu oldum şu an. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Melih abla teşekkür Ay, Melih
Ablam. Söyle ablam. <laughs>
Melih abi pardon. Heyecanlandım da.
Nerede yaşıyorsun?
Ben mi? Hatay'da yaşıyorum.
Aa.
Aa.
Jasmine de orada yaşıyor. Jasmine'e selam. <laughs>
Ha şey, o fan hesabınızı biliyorum.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz.
Abi çok yakışıyorsunuz ya.
Ya.
Kurban olurum. Şu an biz YouTube çekiyoruz bu arada. Haberin olsun.
Biliyorum, WhatsApp kanalınızdan gördüm.
WhatsApp kanalına girsinler mi?
Girsinler abi, çok çok güzel fotoğraflar atıyorsunuz ve yani her gün bakıyorum, okuyorum. Çok güzel yani.
Çok teşekkür ederiz. Peki sana bir sorum var.
Buyur abi.
Pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Nar.
Bunun cevabını ben de bilmiyordum.
Değil mi?
Bizden altın çatal bıçak seti kazandınız.
<laughs>
<laughs> Sıla ablana veriyorum.
Aa,
Sıla ablana da konuş biraz.
evet Sıla abla.
Efendim ablam?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de çok iyiyim.
Kaç yaşındasın kız sen?
Ben mi?
He?
Ee, on altıya gireceğim Ekim'de.
Vay be, sen liseye başlıyorsun o zaman.
Başladım.
Başladın.
Evet, ona geçtim.
Slay.
Sevgilin var mı bakayım senin sevgilin?
Evet.
Var.
Var, var.
Evet.
Evet mi?
Yani evet.
Anlat bakayım şimdi. Ne oldu? Biri var. E okuldan mı şimdi?
Evet, okuldan.
Ne yapıyorsun?
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bir yıldır
Sevgili mi yoksa platonik misin sen buna?
sevgili.
<gasps>
Sevgilin.
O açıldı ilk bana.
Hadi be.
Oha.
Evet.
Süper.
E, şu an nasıl aranız?
Şu an biz bir, bir hafta ayrıldık. Şimdi geri barıştık.
Neden ayrıldınız?
Ya abi kavga ettik falan. Yani çok karışık.
Kavganın konusu ne?
Yani çok karışık böyle, nasıl diyeyim size?
Ufak çaplı bir özet geç bize.
Kavgalar işte böyle. Neymiş onu sıkıyor musun? Sıkıyormuşum.
Ha.
Ay sıkıyor musun?
Ama şimdi eskisi gibiyiz, iyiyiz yani.
Onlar İyi iyi iyi.
İyi o zaman.
Barıştıysanız şey yapmayın.
Aynen, aynen.
Barışın barışın.
Barışın aşkım.
Üzülmeyin.
Aynen.
Evet.
Üzmeyin birbirinizi.
Evet.
Siz de abi.
<laughs> Biz öyleyiz canım.
<laughs> Ne?
Yayınlayacak mısınız?
Evet, yayınlayacağız.
Evet.
Sevgilerimi iletirsiniz.
<laughs> O zaman biz kaçtık.
Konuşamıyorum. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim aradığınız için.
Açtığın için, açtığın için çok teşekkür ederiz.
Ne demek, ben teşekkür ederim abi.
Tanıştığımıza memnun olduk. Görüşürüz. Bay bay.
Ben de memnun oldum.
Bye bye.
Bay bay.
Evet ya, böyle insanlar denk gelsin ya. Kıskanç kuduruklar gitsin ya.
<laughs>
Deli.
Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar.
Melih abi sen misin?
Hayır. Kimsin?
Ya kimi trollüyorsunuz lan?
Özür dileriz abi. Yani ben şey yapayım dedim. Arayayım dedim siz. Telefonu kapattı.
Kimi trollüyorsunuz lan deyip kapattı.
Sen gel bakayım çocuğum buraya.
Tekrar <laughs> ne olur.
Seni annene babana şikayet edeceğim. Şu kavga edeceğim onunla. Sen nasıl benim telefonu yüzüme kapatırsın oğlum? Senin anneni babanı şikayet edeceğim.
Abi, abi.
Efendim abim.
<laughs> Abi ben sizin hayranınızım.
Az önceki kimdi?
O zaman niye?
Az önceki benim kardeşimdi.
Allah kahretmesin. Ödümüzü patlattı ya.
Abi şöyle inanamıyorum, siz gerçek misiniz?
Biz yapayız. Bitkiyiz biz.
Abi çok yakışıyorsunuz, Allah sizi ayırmasın.
Amin.
Amin.
Lan videoyu izleyenler beğenip abone olmasınız hepinizin.
Aa, tamam. <laughs> Tamam, sakin ol. Abone olacaklar.
Abone olun.
Olacak, oldular, oldular.
Olacaklar olacaklar. Bu bu kelimeden sonra artık bu kelimeden sonra abone olmayan zaten yoktur bence.
Tamam abi, görüşürüz.
Nasıl?
Tamam abi, görüşürüz.
Görüşürüz. Arkada kıyamet koptu biraz. Çok tatlılardı ya gerçekten.
Çok tatlı.
Çok güzeldi. Gerçekten sizle konuşmak kadar güzel bir şey yoktu bence.
Gerçek.
Çok hoşuma gitti sizle konuşmak. Çok eğ- eğlenceliydi.
Evet.
Bence bu videonun ikincisi gelsin istiyorsanız bu videoya bence bir yirmi bin like gelsin. Benim kanala çekiyoruz.
Gelsin. Tamam.
yirmi bin like'a bunun ikincisini çekiyoruz. Aramadıklarımızı da arayacağız. Haberiniz olsun.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz ben niye kapanışı yapıyorum ya? Yap.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı bakın.
Sizi çok seviyoruz. Bye.
Aşkım ya.
Ne oldu? <laughs> <laughs>